Özünüzden ve sevginizden kendinizi beslediğiniz sürece Rahman ve Rahim olanın koruması altında olursunuz. Dışarıdaki her türlü gürültü ve patırtıya karşı bilirsiniz ki müthiş bir himayenin içindesinizdir. Bizim Allah'ın rüyasını değiştirme hakkımız yoktur. Biz ancak kendi rüyalarımızı değiştirebiliriz. Bu değişim ve dönüşüm için kendimizin farkına varmamız ve kendimizi sevmemiz çok önemlidir. Eğer biz kendimizi sevmekle ilgili bir adım atmıyorsak maalesef bu dönüşümü yapamıyoruz. Gelin iki bin yirmi dört yılını kendimizi seveceğimiz bir yıl ilan edelim. Kendini sevmek öncelikle kendini fark edebilmek, şuurlanabilmek, kalbini açmak ve kalbini açtıkça kalbinden gelen sevgiyi ve ışığı etrafındakilere yayabilmek. Kendini sevmeyi bilmiyorsan ve talep ediyorsan kendini sevmenin ön koşulu kendini tanıyabilmektir. Kendini tanıdıkça kendini seversin. Kendi özelliklerini, sana verilen güzellikleri tattıkça ve bunlara şükrettikçe kendini kucaklar ve sevilmeye ne kadar layık olduğunu fark edersin. Ve bu farkındalıkla için içine sığmaz, sevinçle ve neşeyle kendini kabule geçersin. Kendini kabul edemeyen başkalarını sevemez. Sürekli kendine bir eksiklik, bir yargılama, bir yadırgama hali içinde olanlar başkalarında da kusur ararlar. Başkalarında yargılayacak durumlar üretmeye çalışırlar. Kendiyle sorunu olmayanların başkalarıyla sorunları kalmaz.